Aya öfkelenmişim ben, işte böyle kapkaranlık bir gece olmuşum. Padişaha kızmışım, çırılçıplak bir yoksul olmuşum. Güzeller sultanı gel demiş, evine çağırmış beni. Ben bir yolunu bulmuşum, yola baş kaldırmışım. Sevgilim bağış çeker naz ederse, gamlara atar kararsız korsa beni. Bir kez olsun ah demem inad için. Aha da kızmışım ben. Bir bakarsın altınla aldatırlar beni. Bir bakarsın şanla şerefle aldatırlar. Oysa altın falan istemiş değilim ondan. Hele şanla şerefe çoktan boş vermişim. Ben bir demirim, mıknatıstan kaçıyorum. Bir saman çöpüyüm ben, mıknatıslara yan çizmişim. Ben öyle bir zerreyim ki bütün aleme isyan etmişim. Havaya, toprağa isyan etmişim. Ateşe, suya isyan etmişim. Altı yöne, beş dünya isyan etmişim. Hava, toprak, ateş, suda neymiş ki? Altı yönde ne, beş duyuda ne? Güneşe benzeyenlere bile neden bu kadar benzemedeler diye kızıp durmadayım. Benim hiçbir şey umurumda değil. Men on şeb-i siyâhem kez mâh hışm kerdem, Men on gedâ-yı ürem kez şâh hışm kerdem.